Bizim için çok güzel oldu bu kısa kamp olarak adlandırdığımız. Bir iki üç haftadır kötü gidişatımız vardı. Aslında kötü demeyelim de sonuçlar kötü. İyi oynuyorduk. Ama bir şekilde sonuca yansıtamıyorduk. Bu kamp da bizim için iyi oldu. İnşallah yarın tekrar bir çıkışa geçeceğiz. Sezon başından beri söylediğim gibi bizim başarılarımızın sırlarından en büyük nedeni arkadaşlık ortamı bence. Hatta arkadaşlık demeyeyim, aile ortamı. Bu da doğal olarak sonucunda başarıyı getiriyor. Gün geçtikçe herkes tabii birbirine daha çok bağlanıyor. Çünkü herkes bir hedef uğruna savaşıyor. Bu, bu da bizi hepimizi birbirimize kenetliyor. Dediğim gibi tam bir aile ortamımız var. Her şey çok güzel şu anlık. İnşallah galibiyetle ayrılacağız diye düşünüyorum ben de. E, tabii çok sıkı bir çalışma içerisindeyiz şu an. Hocalarımız çok iyi analizler yapıyor, iyi antrenmanlar yapıyoruz. Tamamen o, o maça odaklanmış durumdayız. Ee, İnşallah bir hedefimiz var. Sezon sonuna kadar bu hedef doğrultusunda ilerleyeceğiz. İnşallah galibiyet olur. Biz sene başından beri aynı oyunu oynuyoruz. İlla ki şanssızlıklar olabilir. Yani mesela geçen Başakşehir maçında çok iyi oynadık. Ama yani dediğim gibi şanssızlıklar olabilir. Yani bu sonuçta pozitif olarak bir gün bize de dönecek. Biz stadımızı full görmek istiyoruz. Yani herkes bunu istiyor. Ben yeni gelen arkadaşlarımıza anlatıyorum daha önce nasıl olduğunu. Herkes bir şaşırıyor yani. Herkese bunu göstermenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Tabii bu sene yüzüncü yılımız. Çok özel bir yıl ve şu an her şey çok güzel gidiyor. Ee, şu an bize e, itici bir destek olmaları lazım. Hatta çok çok hissetmemiz lazım yani, öyle söyleyeyim. İnşallah gelirler. Galatasaray maçıyla onlarla da yeni bir başlangıç yaparız stadı doldurarak. Ee, İnşallah hep beraber hedefimize ulaşırız.